Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz seyirciler, bir Örnek Hayatlar programında yine birlikteyiz. Bugünkü sahabi Efendimiz İslam'ın ilk sancaktarı Hazreti Hamza radıyallahu anh, Allah'ın arslanı ve şehitlerin efendisi ünvanı ile anılan Hazreti Hamza radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgili amcası, İslam'ın ilk sancaktarı, savaş meydanlarının korkusuz kahramanı, Uhud şehitlerinin alemdarı. Kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çok severdi. Çünkü o sadece sevgili amca değil, aynı zamanda süt kardeşi ve çocukluk arkadaşıydı. İkisi birlikte büyümüşler, birlikte oynamışlar, kardeş kişi gibi yaşamışlardı. Hayatı boyunca devamlı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin can dostu olmuştu Hazreti Hamza. O, Kureyş arasında hamaset ve şecaatiyle meşhurdu. Mekke gençlerinin en kahramanıydı. Kardeşi oğlunun ahlaki yüceliğini biliyor, ona hürmet ediyor ve onu gönülden seviyordu. Büyük bir hasretle ona iman edip kafilesine katılmak istiyordu. Fakat örf ve adetlerin, geleneklerin baskısı ve çevrenin dedikodu ve kınaması karar vermesini etkiliyordu. Her şeyin bir vakti merhunu, yani tayin edilmiş, belirlenmiş bir vakti vardı. O da vaktini bekliyordu. İslam'la şereflenmesine şu hadise vesile oldu. Sevgili Peygamberimiz bir gün Safa tepesinde otururken Ebu Cehil oradan geçti ve Efendimiz'e hakaret etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demeden sükût etti. Abdullah İbni Cud'an'ın cariyesi bu sözleri işitmişti.
O sırada Hazreti Hamza da avdan dönmüş, her zaman yaptığı gibi eve gitmeden önce Kabe'yi tavaf için Harem-i Şerif'e gelmişti. Abdullah'ın cariyesi onu görünce Ebu Cehil'in Peygamberimize yaptıklarını anlattı. Hazreti Hamza henüz iman etmemişti. Fakat kardeşi oğluna yapılan hareketleri işitince akrabalık damarları geleyana geldi ve öfke dolu bir vaziyette Kureyş topluluğunun içine dağıldı. Ebu Cehil ameleleriyle birlikte oturmaktaydı. Yanına vardı ve benim yeğenimin hatırını inciten sen misin diyerek boynundaki yayıyla başını yardı. Ebu Cehil'in adamları Hazreti Hamza'nın üzerine hücum edecek oldular. Neredeyse büyük bir arbede çıkacaktı. Ki Ebu Cehil adamlarına dokunmayınız. Hamza'nın hakkı vardır. Zira ben onun kardeşi oğluna fena sözler söyledim diye mani oldu. Bu şekilde Hazreti Hamza'yı başından savdı. Yanındakilere döndü ve aman ona ilişmeyiniz. Bu hiddetle varıp Müslüman olur. Onunla Muhammediler kuvvet bulur diye zehrini döktü. Kardeşlerim, şirkin en belalı kişisi Ebu Cehil. Hazreti Hamza'yı Muhammedilik gayretine düşürmemek için başı yarılmışken dahi ondan intikam almak istemedi. Fakat Allah bir kulunun hayrını murat edince hiçbir zalim ona engel olamazdı. Hamza bu hadiseden sonra hiçbir yere uğramadan doğru Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bulunduğu yere gitti. Onun huzuruna vardı. Ebu Cehil ile aralarında geçen macerayı anlattı. Ve intikamını aldım diyerek Efendimiz'i teselli etmek istedi. Sevgililer sevgilisi Efendimiz de amcasına, Benim intikamla ne işim var buyurdu. Peşinden de ancak kendisinin iman etmesiyle teselli bulacağını, memnun olacağını söyledi. Artık vakit gelmişti. Sevgili amca Hazreti Hamza radıyallahu anh derhal kelime-i şehadet getirip İslam ile şereflendi. Onun İslam'a girmesiyle Müslümanlar kuvvet buldu. Bundan böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme daha çok himaye edeceğini Kureyş'e duyurdu. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eline sancak verdiği ilk Müslüman Hazreti Hamza radıyallahu anh'tir. O Bedir'de, Uhud'da dillere destan kahramanlıklar gösterdi. Harp meydanına çıkınca bir hamlede hasmını öldürür ve Kureyş ordusunun içine dalardı. Onun kılıcına karşı koyabilecek bir kimse çıkmazdı. O zaman savaşlar karşılıklı mübareze şeklinde teke tek olurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bedir'de kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali deyince arslanlar gibi üçü birden kalkıp meydana atılmışlardı. Hazreti Ubeyde radıyallahu anh Kureyş'ten Utbe'ye, Hazreti Hamza radıyallahu anh Şeybe'ye, Hazreti Ali radıyallahu anh Velid'e karşı yürüdüler. Bunlar Arapların en bahadırlarıydı. Hazreti Ubeyde ile Utbe bir iki hamle eyleyip birbirini yaraladılar ise de biri diğerinin işini bitiremedi. Hazreti Hamza radıyallahu anh ile Hazreti Ali radıyallahu anh hasımlarını birer hamlede öldürdüler. Dönüp Hazreti Ubeyde radıyallahu anh'e yardım ederek Utbe'nin de işini bitirdiler. Hazreti Hamza radıyallahu anh Uhud'da da büyük kahramanlıklar göstermiştir. Kureyş'in en bahadırlarından otuz kadarını tepelemiş, kendisi de yirmiden fazla yara almıştı.
Fakat kaderde yazılı olan gerçekleşecekti. Onun da fani ömrü burada sona erecekti. Öyle yazılmıştı yazgısı. Vahşinin attığı mızrak kalbine, kalbine saplanıp yere düştü ve şehadet şerbetini oracıkta içti. Böylece Uhud'a damgasını vuran Hazreti Hamza radıyallahu anh adeta Uhud ile özdeşleşmişti. Uhud onu sevmiş, o da Uhud'u. Her ne zaman Uhud anılsa Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza radıyallahu anh de anılır olmuştur. Kardeşlerim, savaştan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehitlere bakmak için Uhud Vadisi'ne indi. Ashabının yüzlerini teker teker inceledi. Sevgili amcasının cesedini paramparça görünce dişlerini sıktı, gözlerini kapattı ve için için ağladı. İnsanlığın bu derece vahşiliğe düşebileceğini bir türlü içine sindiremiyordu. Nasıl olur da bir ölünün organları parça parça edilir? Adeta et doğrar gibi kesilirdi. Sevgili amcasının bu haline tahammül edemedi ve ashabıyla intikam almak üzere sözleştiler. Fakat bir peygamber kendi başına istediği gibi hareket edemezdi. Onun sözleri, hareketleri vahyin kontrolündeydi. Sevgili peygamberimizin bu yürekleri sızlatan, dağlayan acısını Cenab-ı Hak şu ayetleriyle dindirdi. Onu hem teselli hem de terbiye etti. Tebliğ için şu ayetler indi. Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapanları daha iyi bilir. O doğru yolda olanları da en iyi bilir. Eğer ceza vermek isterseniz size yapılanın aynıyla mukabele edin. Sabrederseniz andolsun ki bu sizin için daha iyidir. Sabret. Onlara üzülme. Kurdukları düzenlerden de endişe etme.
Allah şüphesiz sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Nahl suresi yüz yirmi beş ila yüz yirmi sekiz. Kardeşlerim, bu ayetlerin böyle bir olaydan sonra bu yerde nazil olması Allah Celle Celaluhu'nun şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh'e en iyi ikramı oldu. O, Uhud şehitlerinin alemdarı, sevgili Peygamberimizin amcası olarak kıyamete kadar anılacaktır. Her sene milyonlarca mümin onu ziyaret edecek ve Esselamu aleyke ya şühedâ-i Uhud, Esselamu aleyke ya ammi Rasul, Esselamu aleyke ya seyyidü şühedâ, Esselamu aleyke ya Hazreti Hamza radıyallahu anh diye ona selam verecektir. Allah ondan razı olsun. Cenab-ı Hak'tan o şehitler efendisinin şecaat ve kahramanlığından bizlere de hisseler nasip eylemesini, onu tekrar tekrar ziyaret etme imkanı vermesini ve şefaatlerine nail eylemesini niyaz ederiz. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.